DNZ Gizli Özellik Kodlama Ankara'dan herkese selamlar. Değerli takipçilerim, eğer sizin de böyle bir Android ekranınız varsa navigasyonunuzu internetsiz kullanabilirsiniz. Öncelikle cihazımızı Wi-Fi'ye bağlıyoruz. Haritamızı indireceğiz. Google Haritalar kısmını açıyoruz. Kendi hesabınıza giriş yaptıktan sonra buradaki menüden çevrim dışı haritalara geliyoruz. İnternetsiz kullanmak için ilk başta cihazı internete bağlayıp haritamızı indireceğiz. Sonra bir daha interneti açmamıza gerek kalmayacak. Ben bir tane indirdim. Ankara'yı indirdim. Ankara'da yaşıyorum. Buradan siz kendi haritanızı seçeceksiniz. Kendi haritanızı seçin kısmına basıyorsunuz. Burada hangi şehirde yaşıyorsanız o şehrin üstüne gelip mesela Gaziantep diyorsunuz. Gaziantep, buradan bu bölgeyi mavi dikdörtgen içine alıp indire basıyorsunuz. İndire bastıktan sonra haritayı indiriyor. Sonrasında bu kısımda harita 1 diye indirdiğiniz haritayı göreceksiniz. Farklı şehirlerde indirebilirsiniz. Bu şekilde harita 2, harita 3 diye devam edecek. Sonrasında Wi-Fi'yi kapatıp normal internetsiz bir şekilde Google haritaları kullanabilirsiniz. Herkese saygılar, iyi günler.